Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah thümme ve thümme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunubina Muhammed. Nasılsın? Ben de elhamdülillah. Bazen işler ne kadar insanı köşeye sıkıştırıyormuş gibi oluyor, değil mi? Ama bir kısım insan da var, hiçbir şey düşünmeden yaşayışını öylesine kendi haline bırakıyor. Bunun ne demek olduğunu anlamıyorlar bile. Yani öylesine bıraktıkları zaman kime hayatlarını bıraktıklarını fark edemiyorlar bile. Biz onlardan değiliz elhamdülillah. Kendi doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam ediyoruz Allah'ın izniyle. En azından doğru insanlarla birlikte olmayı sevmeye gayret edebiliyoruz. İyi insanı kötü insandan ayırt edebilmek için uğraşıyoruz. Kötü insanlarla beraber olmamak için gayret edebiliyoruz. Bu önemli değil mi? Dünyanın her yerinde Müslümanlar var. Dünyanın her yerinde Müslümanların içinde münafıklar var. Öyle değil mi? Bilinçli bir şekilde yalan söyleyip Allah'ın vahyini insanlardan ayırmaya çalışan, böylelikle dünyayı kendi kontrollerinde gören insanlar var. İnsanlar Allahü Teala Hazretlerini dinlemezlerse kimi dinlerler? Allah'ın emirlerini yerine getirmezlerse nasıl bir hayat yaşarlar? Peki biz kimin emrine göre yaşıyoruz? Bunları hiç kendinize sordunuz mu? Yaptığınız hangi işi kim için yaptığınızı? Vahiy konuşabilmek bu yüzden önemli. Vahiyi anlayabilmek bu yüzden önemli. Kalbinizdeki muhabbetin yeterli olduğunu düşünmeyin. Yeterli değil çünkü. Siz Müslüman olarak yaşadığınıza inanıyor olabilirsiniz. Ama Müslüman olarak yaşamadığınızı göremediğiniz gerçeği var. İşte topraklarınızda yaşatılan hayat. İçten içe herkes bunun doğru olduğunu bilmiyor mu?
Bir şey yapmak konusu hassas, samimi bir şekilde karşınıza geldiği zaman sizin de yüreğiniz daralmıyor mu? Ama çoğu zaman bu halde değilsiniz. Çoğu zaman hatırlamıyorsunuz. Çoğu zaman görmüyorsunuz. Çoğu zaman o tarafa bakmıyorsunuz bile. Evet, siz bazı zor şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama bu size bazı şeyleri görmezden gelme hakkını vermez. Siz dünyada belirli şeyleri başlatan, belirli şeyleri başlatıp bitiren insanlar zümresi olarak görünebilirsiniz. En nihayetinde bu dini ne kadar yaşadığınızla alakalı. Kendi ailenizin içine bakın. Kardeşinize ne kadar saygı duyuyorsunuz? Babanıza, annenize ne kadar saygı duyuyorsunuz? Dürüst oldukları derecede, samimi oldukları derecede saygı duyuyorsunuz. Abinize ne kadar saygı duyuyorsunuz? Samimi olduğu takdirde, samimi olduğu sürece, samimi olduğu derecede. Adaletsizlik yaptığı zaman saygı duyuyor musunuz? Allah'ın dini de böyle. Yaşamak için özen gösterenlerle yaşamak için özen göstermeyenler aynı değiller. Tebliğ bu yüzden var. İslam'ı yüceltmek, yaşamak o yüzden sadece böyle olur. O yüzden bu insanların diğer insanlar üzerinde söz hakkı vardır. Sizi kendinize getirmek için. Emri bil maruf, iyiliği emretmek derler. Nehy anil münker, kötülükten nehi etmek. Nehy etmek. Topraklarınızda nereden baksanız bir asırdır İslam'la savaşıyorsunuz. Farkında olarak, olmayarak, isteyerek, istemeyerek. Ama yapıyorsunuz. Vahiy ile savaşıyorsunuz. Sizce bu hafife alınacak bir şey mi? Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin getirdiklerini ortadan kaldırmak için yasamak. Bu çocuk oyuncağı. Siz de insansınız. Başınızı yastığa koyduğunuzda ne hissediyorsunuz?
Biz kıyamete kadar sizinle savaşacağız. Kıyametten az öncesine kadar. Çünkü kıyamet bizim üzerimize kopmayacak. Allah'ı zikreden hiç kimse kalmadığı zaman. Hatta bir rivayet bizden son kalanlar bir rüzgarla birlikte hayatlarını toplu şekilde verecekler. Ondan sonra yeryüzünde hiç Müslüman kalmayacak. Bundan sonra zaten güneşin batıdan doğması gibi hadiseler yaşanacak. Kıyametin alametlerinden, büyük alametlerinden. Sonra kıyamet beklenecek zaten. Bir rivayet güneş batıdan doğduktan sonra tövbe kapılarının hepsi kapanacak. Artık kimse Allah diyemeyecek. İstiğfar edemeyecek. Rabbinden özür dileyemeyecek. Peki biz sizinle savaşma konusunda neredeyiz şimdi? Bizi kendinizle savaşırken nerede görüyorsunuz? O gün bizim. O gün biz mahşerde gölgeliklerde bekleyeceğiz belki. Ne kadar sürdüğünü duyduğunuzda kulaklarınızla inanasınız gelmez. Ama böyle bir gün bekliyor bizi işte. Ama Allah tövbe edenlere tövbe kapısını hep açık tutuyor bak. Ta kıyametin yaklaştığı vakitlerden bir vakte kadar. Senin için de sadece yapman gereken doğruyu anlamak. Dininin nasıl yasakladıklarını öğrenmek. Allahü Teala Hazretleri'nin, Resulü'nün senin öğrenmen için uğraştığı dini nasıl yasaklamaya çalıştıklarını görmek, kabul etmek. Müslümanların hayatının diğer insanlardan farklı olduğunu, senin şimdi yaşadığın hayattan tamamen bambaşka olduğunu, kıyafete kadar her şeyi etkilediğini, doğrudan yapman gerektiğini anlaman gerek. Çünkü din Allah'ın Resulüne ittiba. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba. Başka bir din yok. Onun getirdiğine ittiba etmekten başka bir din yok. O Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar muhteşem bir insan duydun mu hiç yeryüzünde? O kadar insanla tanışıyorsun. Sohbet ediyorsun, konuşuyorsun, iş yapıyorsun, iş kuruyorsun, iş batırıyorsun. Arkadaşlıklarını sürdürmeye çalışıyorsun, aile olmaya çalışıyorsun. Değil mi? Bu kadar insanın hayatı geçmiş, yazılı. Yazılmış. Onun hayatı da yazılmış. Baktın mı hiç? Kıyas ettin mi nasıl bir insan olduğunu anlamak için?
İnsanlara nasıl davrandığını hiç duydun mu? bin dört yüz yıldır dilden dile böyle ta kıyamette son Müslümanlar kıyamete yakın o olaya kadar bunu anlatacaklar. Görmüşler, anlamışlar, görmeyenler duyduklarına inanmışlar. Bunun mucize olduğunu anlayamıyor musun? Kaç tane arkadaşın var? Telefonunda kayıtlı, mahallende, sokağında, aynı apartmanda, iş yerinde. Her birine ayrı ayrı değer veriyorsun değil mi? Neden? Seviyorsun çünkü. Neden sevdiğini hiç sordun mu kendine? Sana faydası olduğu için seviyorsun. Belki bir çıkar gözer, bir çıkar gözetmeden sevmeye gayret ediyorsun ama mutlaka bir toplum olmanın, beraber yaşamanın getirisi sana haz verdiği için arkadaşlarından vazgeçmezsin. Onların senden uzak durmasına dayanamazsın belki. O bize Allah'ın dinini cennete ateşe girmeden, ateşe değmeden girmeyi öğretti. Önemsiz mi? Hayatı boyunca her şeyi göze aldı. Niçin? Ölümü göze aldı, açlığı göze aldı. Bunlar insanların ümmetini o kadar seviyordu. Ümmetinin onlara düşman olmasını bile göze aldı belki. Neden? Çünkü sen vahiyin ne olduğunu anla diye. Ona gelenin ne olduğunu anla diye. Anla ki bir hayat var. Anla ki bu hayat son bulduktan sonra başka bir hayat var. Bu hayattan sonra bizi bekleyen farklı şeyler var. Hepimiz şimdi mükemmelliği elde etmeye çalışmıyor muyuz? En iyisini, en mükemmelini, en kalitelisini. Hiç bitmeyen bir hayattan bahsediliyor vahiyde. Kötü hiçbir şeyin olmadığı bir hayattan. Hiçbir sıkıntının olmadığı bir hayattan. Hiçbir ezanın olmadığı hayattan. Bunun ne demek olduğunu düşünebilir misin? Dine bu kadar vakit ayırabilir misin? Sana anlatmaya çalıştığımız bu. Başka bir şey yok.
Bu arada işi nasıl düzeltmeye çalıştığını biliyorum. Ama anlamakta zorluk çekeceğin şeyler var. Bunlardan bazıları bu işlerin nasıl düzeleceğini doğru şekilde bilmen gerektiği. Müslümanların Mehdi Aleyhisselam'ı beklediği. Aynı şekilde Hristiyanların Hazreti İsa'nın dirilmesini kendilerine göre, bize göre gökten indirilmesini beklediğini. Yahudilerin de Deccal'i Mesih ilan etmeye çalıştıklarını bilmen gerek. Bunları anlayamazsan, dünyada devletleri, toplumları idare eden insanların devletlerini, toplumlarını nasıl idare ettiklerini anlayamazsın. Anlayamazsan zarar görme ve zarar verme ihtimalin var. Şimdi hayatı yaşamak zor. Hele de böyle bir dünyada bir takım olmaması gereken şeyleri koruyarak, özellikle de insanlara eziyet eden bir düzende bir şeyleri koruyarak yaşamak daha zor. Dürüst olmak zor. Adil olmak zor. Cesur olmak zor. Ama bunların hepsi sana yakışıyor. Senin için var. Biz senin istediğin gibi her şeyin peşinden gidemeyebiliriz. Biz senin anlattığın her şeyi doğru kabul edemeyebiliriz. Bunu böyle düşün. Sayının fazla olması doğru söylediğin anlamına gelmez gibi. Az bir zümre vardır ama haklıdır. Doğru söylenen, peşinden gidilmesi gereken onlardır. Bu bu yüzden önemli. Çünkü sevgisizlik nefrete dönüşmeye başlarsa bir yerden sonra, sevgisizliği makul ölçüde anlayabilirsin, idrak edebilirsin. Belirli bir şekilde bir yere koyabilirsin belki. Ama nefret böyle değil. Nefreti bir yere sığdıramazsın. Bir yere koyamazsın. Şöyle şöyle kenara koyayım da dursun diyemezsin. Veya o tarafa bakmayayım da ilgilenmeyeyim diyemezsin. Sevgi gibi hayatın olur. Düşün. Yaşadığın toplumda insanların nefret etmesi için ne kadar sebep var birbirinden. İnsanların sana ne kadar ihtiyacı olduğunu anlamaya çalış. Sen olmadan neyi yapıp yapamayacaklarını anlamaya çalış. Niye önemli olduğunu anlamaya çalış.
Bunları yapabilirsen belki bizimle beraber olabilirsin. Ama bunları yapmaktan vazgeçersen kötü olursun. Kötü olmak sana yakışmaz. Bize de kötü olana sessiz kalmak. Müslümanların içinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, yani hilafet lağvedildikten sonra Müslüman olarak yaşayan insanların içinde bu işi doğru şekilde yapabilen insanlar var. Ama bu insanların içinde yalan söyleyen insanlar da var. Bu insanları seçip aramızdan çıkarmak zorundayız. Ya bu insanları aramızdan seçip çıkartırız ya da onlar bizi bir şekilde savaşa sürüklemeyi başarırlar. Yok olmanın eşiğine gelmiş bir millet olarak savaşın ne kadar nahoş bir şey olduğunu, bir kavram olduğunu anlatabilecek belki de dünyada az insanlardanız. Ancak yine de ibret almak zorundayız. Dünyada komşuluk yaptığımız, evvelinde komşuluk yaptığımız ve şimdi yerinde olmayan birçok toplum, birçok kavim var. Çoğunu, belki de hiçbirini hatırlamıyoruz. Eğer güçlü olmak istiyorsak, bir şeyleri başarmak istiyorsak, bu insanları aramızdan çıkarmak zorundayız. Onların söylediği yalanı toplumumuzdan dışarı atmak zorundayız. Ya yaparız ya da onların bizim topraklarımızda, bizim milletimizin, bizim kavmimizin üzerine savaş getirmesini sadece seyrederiz. Geriye kalanlarımız da savaşı televizyondan öğrendiği gibi sürdürür. Selamünaleyküm. El Fatiha.